Merhaba değerli izleyiciler, Sektörler Arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi sizlere Antalya'nın Lara beldesinden seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden birine, Dağtekin Apart'a konuk olduk. Yanımızda firma sahibimiz Cahit Bey bulunmakta. Bakalım bize sektörle ilgili ne gibi bilgiler aktaracak. Merhabalar Cahit Bey, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Ee, siz de buyurun.
Efendim, sektörümüz ve hizmetlerimizden bahsetmeden önce değerli izleyicilerimize kısaca sizleri tanıtmak istiyorum. Cahit Bey kimdir ve kaç yılında sektöre giriş yapmıştır?
Antalyalıyım. Antalyalı bir aileden geliyorum. Ee, bin dokuz yüz altmış dokuz doğumluyum. Daha önce özel sektörde yöneticilik yaptım.
Hı hı.
iki bin birden beri sektörün içindeyim.
iki bin bir yılından beri bu sektörde hizmet veriyoruz aslında.
Evet. Evet.
Biraz da firmamızdan bahsedelim. Dağtekin Apart kaç yılında kuruldu ve bünyesinde bulunan hizmetler nelerdir?
iki bin bir iki bin on arasında e, iki yıldızlı turistik bir otel iki bin ondan itibaren apart
Hı hı. Şimdi apart konseptinden devam ederek kaliteli bir şekilde hizmet veriyoruz aslında burada.
o şekilde devam ediyoruz. Evet.
Efendim biraz da oda sayılarımızdan, kapasitelerimizden bahsedelim.
Efendim bizim on dört adet e, stüdyo dairelerimiz var.
Hı hı.
Diğer bir tabirle apart dairelerimiz var. E, bu şekilde hizmet veriyoruz.
Kaçar kişiliktir bu daireler?
Dairelerimizde dörder kişiye kadar kalabilirler.
Hı hı. Maksimum dört kişi kalabiliyor bir dairede.
Evet, çok rahatlıkla. Evet.
Evet efendim. Peki efendim Cahit Bey, e, ileriye yönelik plan ve projelerinizi merak ediyoruz açıkçası bizler de. Biraz da onlar için sizlerden ipucu alalım.
İleriye yönelik e, daha farklı semtlerde, mesela Antalya'nın Konyaaltı tarafında ikinci, belki üçüncü bir e, apart tesis daha açmayı planlıyoruz.
Hı hı. Bu şekilde ileriye yönelik plan ve projelerimiz de bulunmakta aslında Dağtekin Apart olarak.
Evet.
Efendim müşterilerinizden talep çıkması doğrultusunda Dağtekin Apart olarak hizmetlerinizi hangi nokta ve bölgelere ulaştırabiliyorsunuz?
Genel itibariyle hem yurt içine hitap ediyoruz ama yurt dışından da çok müşterimiz var.
Hı hı.
Ee,
Yurt içi ve yurt dışı olmak üzere aslında Türkiye'nin tamamına ve yurt dışından da turistlere hizmet veriyoruz burada Dağtekin Apart olarak.
tabii. Tabii. Veriyoruz. Doğrudur.
Efendim bunun akabininde müşterilerinizden sizlere talep çıkması doğrultusunda sizlere ulaşabilecekleri bir irtibat telefonu varsa eğer paylaşalım değerli izleyicilerimizle.
Tabii memnuniyetle iki yüz kırk iki alan koduyla üç yüz yirmi üç otuz dört altmış sekiz e, veya üç yüz yirmi üç otuz dört sıfır dokuz yine iki yüz kırk iki alan koduyla tabii.
Hı hı. Vermiş olduğunuz irtibat telefonlarından değerli misafirler sizlere ulaşıp kaliteli hizmetlerinizden faydalanabilirler. Efendim yapmış olduğunuz başarılı çalışmalarınızla sektörünüzün en iyilerinden biri olmayı başardınız. Ancak bu sektörde yalnız değilsiniz. Sizlerle birlikte birçok firma hizmet vermekte. Sizleri diğer apartlardan ayıran en önemli özellik nedir ve müşterilerinizin, daha doğrusu misafirlerinizin sizleri tercih etme sebepleri nelerdir?
Amatör bir ruh içerisinde profesyonel hizmet diyebilirim.
Tek kelimeyle aslında ifade ettik. En büyük farkımız bu oldu ve değerli misafirlerimizin de sizleri tercih etme sebepleri arasında yer almakta. Efendim her sektörün sıkıntısı olduğu gibi Cahit Bey, sizin sektörünüzde sıkıntılar olduğunu düşünüyoruz. Biraz da sohbetimize sektör sıkıntılarımız üstünden devam edelim.
Elbette var. En büyük sıkıntımız bence haksız rekabet.
Hı hı.
E, maalesef ki bir takım e, apart işi yapan başka firmalarda e, eskiden dumping tabir ederdik. Bu şekilde e, inanılmaz fiyat e, düşürmelerine gidiyorlar. Bunlar da tabii haksız rekabete neden oluyor. E, bu da bizleri üzüyor.
Ve e, sektörde aslında sarsıyor diyebiliriz hem maddi olarak hem de manevi açıdan. Cahit Bey, son olarak şimdiye kadar sizleri tercih eden değerli misafirlerinize buradan iletmek istedikleriniz nelerdir efendim?
Alıştıkları aile atmosferi içerisinde her zaman hizmetlerinde oldukları, olduğumuzu bilmelerini isterim.
Ve sizleri tercih ettikleri için kendilerine teşekkür ediyoruz.
Ayrıyeten teşekkür ederim.
Bundan sonra da Dağtekin Apart olarak kendilerine hizmet vermekten onur duyacağımızın da altını çiziyoruz. Ve müsaadenizle henüz sizlerle tanışmamış olan değerli izleyicilerimize de Dağtekin Apart adına bir davette de ben bulunmak istiyorum.
Kesinlikle. Memnuniyetle.
Teşekkürler. Değerli izleyiciler, Antalyalılara Dağtekin Apart'tan seslendiğimizi söylemiştik. Kaliteli hizmetleriyle Dağtekin Apart'a beklenmektesiniz. Muhakkak gelinip görülmesi ve eşsiz hizmetlerinden faydalanılması bizlerin sizlere tavsiyesidir. Zaten gelip gördüğünüzde ve hizmetlerinden faydalandığınızda fazla söze gerek kalmadığını sizler de anlayacaksınız. Cahit Bey, bu hoş sohbet için teşekkür ediyorum sizlere ve başarılarınızın devamını diliyorum efendim.
Ben teşekkür ederim. Çok mersi. Çok mersi.
Değerli izleyiciler, Antalyalılara Dağtekin Apart'tan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizi izlemeye devam edin. Söz Merkez Stüdyolarında.